Outlook'ta farklı bir özellik olarak gönderdiğiniz mailler için okundu bilgisi ve teslim aldı bilgisi gibi uygulamaları da kullanabiliyorsunuz. Bunda yeni e-postaya tıkladığımız zaman seçeneklere geldiğinizde izleme kısmı var. Oylama düğmelerini kullan kısımlarından onayla, reddet, evet hayır, evet hayır belki gibi özellikler var ve teslim bilgisi iste, okundu bilgisi iste gibi kısımlar var. Bu her mail servisinde çalışmayabilir. Yani tamamen kesin onay alacağınız anlamına gelmez. Fakat yine de siz isterseniz teslim bilgisi iste ve okundu bilgisi isteği tıklayıp aktif hale getirebilirsiniz. Bu teslim bilgisinin üzerine geldiğiniz zaman görüyorsunuz zaten bu ileti başarılı bir şekilde teslim edildiğinde bildirim gönderilmesini isteyin kısmı var. Yine bir altta okundu bilgisi, bu ileti okunduğunda bildirim gönderilmesini isteyin var. Zaten siz bunları onaylayıp gönderdiğiniz zaman maili karşı tarafa, karşı taraf maili açtığında bir uyarı sayfası geliyor. Karşıdaki kişi teslim bilgisi istiyor ya da okundu bilgisi istiyor gibi seçenekler çıkıyor. Buradan işaretleyip gönderiliyor. Yine bu ayarlamaları genel olarak ayarlamaları da şuradan yapıyoruz. Hayır diyelim. Dosya sekmesine geldiğimiz zaman seçenekler. Burada postaya geliyoruz ve izleme bölümünü arıyoruz. Aşağı geldiğimizde ayarlarımız burada. Teslimat ve okundu bilgileri iletilerin başarıyla alındığının onaylanmasına yardımcı oluyor. Bu tür bilgilerin gönderilmesini tüm e-posta sunucuları ve uygulamaları desteklemiyor. Burada da demek istediğimizi zaten uyarı olarak vermiş. Gönderilen tüm iletiler için şunu iste kısmında tümü dikkat edin. İletinin alıcının e-posta sunucusuna teslim edildiğini onaylayan teslim bilgisi, yani yukarıdaki onaylayabilirsiniz. Alıcının iletiyi görüntülediğini onaylayan okundu bilgisi, bunu da yapabiliriz. Ya da siz istediğiniz anda onaylamak istiyorsanız bu tikleri buradan kaldırırsınız. Aşağıda okundu bilgisi isteği içeren alınan her ileti için kısım var. Her zaman okundu bilgisi gönder ya da hiçbir zaman okundu bilgisi gönderme. Bizim işaretli olanımız ise okundu bilgisi gönderilip gönderilmeyeceğini her zaman sor. Yani buradan her zaman Outlook otomatik olarak sorarak bizden bunun cevabını alabiliyor. Ya da istersek seçeneklerden biz bunu işaretleyebiliyoruz. Yine toplantı isteklerini ve toplantı isteklerini anketlerde gönderilen yanıtları otomatik olarak işle. Bu gönderdiğimiz daha önceki videolarda gösterdiğimiz seçeneklerden biri. Yine özgün gönderilmiş ögeyi alındı bilgisiyle birlikte otomatik olarak güncelleştir, zaten onaylı. İzleme bilgilerini güncelleştir ve açıklama içermeyen yanıtları sil. İster buna basarsanız bu izleme bilgilerini güncelleştirmeyi otomatik olarak kabul etmiş olursunuz. Yine izleme bilgilerini güncelleştirdikten sonra alındığı şuraya taşı. Buradaki tıkladığımız zaman göz atı tıklayarak istediğimiz bir klasörü seçebiliriz. Bu şekilde de buradan ayarlamaları yapabilirsiniz. Bir tane örnek mail gönderelim.
Video eğitim et hotmail nokta com, bilgi, konu, şuradaki seçenekleri okundu, teslim yazıyorum konuya. Seçeneklere geliyorum. Teslim bilgisi iste, okundu bilgisi iste, deneme dedim. Bu şekilde maillerinizi gönderebilirsiniz.